Merhaba arkadaşlar, Bahar Taç Tasarım kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel gösterişli bir gelin tacı yapacağız. Ortasında böyle çiçek detayları olacak. Ben iki parçadan oluşuyor aksesuarımız ve bir tanesini hazırladım. Bunun aynısından bir tane daha yapacağız. Şimdi bunun için gerekli olan malzemeleri sizlere sayıyorum. Böyle arpa incilerimiz var. Orta boy diye geçiyor onlar arkadaşlar. Hani en küçük ya da en büyük boyu değil. Şöyle parlak taşlarımızdan var. Ve yine böyle çiçeklerimiz var. 4 numara kristalimiz var. Aralarda kristal kullanacağız. Ve birkaç tane de şu boru boncuklarla yaptığım dallardan ilave edeceğim aralarına. Bunlardan çok az kullanacağım. Hatta elinizde yoksa hiç de kullanmayabilirsiniz. Ben farklılık katması için kullandım. Şimdi kristallerle böyle dallar hazırlayacağım. Aynı şekilde arpa incilerle de bu şekilde dallar hazırlayacağım ve aksesuarımızın yapımına geçeceğiz. Şimdi ben burayı toparlayayım ve aksesuarımıza başlayalım. Arkadaşlar telim 0,40 mm alüminyum kaplı bakır tel diye geçiyor. Gümüş rengi kullanıyoruz. Şimdi ben bu telden bir miktar kesiyorum. Şöyle çok uzun olmasına gerek yok. Bu zaten sadece başlangıç kısmını oluşturacağız bununla. Böyle iki parça keselim. Bunu yapmamızdaki amaç da uç kısmında bir yuvarlak oluşturmak. Bunu saça monte ederken tokayla aksesuarı sabitliyoruz yuvarlağı kullanarak. Tesettürde kullanırken, türbanda kullanırken de iğneliyoruz. Tabi aralardan da iğneleniyor ama bu yuvarlak kısımlardan ilk etapta oralardan daha rahat iğnelenebilir. Şimdi bu şekilde tellerimi ikiye katladım ve birbirine böyle çevirerek bakın bu şekilde monte ediyorum. Bu kıvırdığım noktadan parmağımla şekil verip bu şekilde yuvarlak kısmımızı oluşturduk. Bakın böyle bir parça. Şimdi hemen aksesuarımızın yapımına geçiyoruz. Dallarımızın ilkini tam yuvarlağın üstüne gelecek şekilde Hep aynı yöne, yani özellikle ben dışa doğru çeviriyorum. Ve bu şekilde başladıysam da hep aynı yöne doğru yapmaya dikkat ediyorum. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şeffaf olanlarla devam edeceğim. Şimdi şeffaf boncuğumu bakın böyle beşli kullandım. Beşli çiçekler oluşturdum. 5 tane kristalden ve 4 adet çiçek oluştu. Şimdi bunu buraya monte edeceğim. Yine aynı şekilde. Bir tane daha koyalım. Ondan sonra dışa doğru yapmak için alttan yerleştiriyorum. Karşıya. Ve yine bu yönde çeviriyorum. Şimdi pense yardımıyla arkadaşlar bu tellerimizi sıkı bir şekilde böyle çeviriyoruz. Ve sürekli dallar ekleyeceğimiz için arada tellerimiz çok fazla kalınlık oluşturabilir. O yüzden bu telleri böyle ikişer tane ikişer tane, hepsini aynı yerden değil. Bakın mesela şunu biraz daha uzun kesiyorum. Hepsini farklı yerlerden biraz mesafe bırakarak kesiyorum. Bu tellerimizi sıkıştırdık. Gayet sağlam ve elimize batmayan bir zemin elde etmiş olduk. Şimdi dallarımı yerleştirmeye devam ediyorum. Bakın çok aralık vermeden böyle sıkı bir şekilde yerleştiriyorum. İkişer tane yerleştirdikten sonra yine bunları da belli bir mesafeden kesiyorum.
Tekrar şeffafları yerleştiriyorum. Aynı sıralamayla devam edeceğim. Ortaya gelirken şöyle alttan sadece boyutlarında biraz değişiklikler oluyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunlar dörtlüydü. Bir dahaki sefere ekleyeceğimiz şeffaf kristallerimiz bu şekilde beşli olacak. Yine dallarımı, arpa incilerimi yerleştirerek devam ediyorum. Şimdi beşli olan dallarımızı ilave edeceğim. Biraz daha genişlemiş olacak aksesuarımız. Aralarda sıkıyorum telimi çevirerek. Şimdi arkadaşlar bu dalları uzattığımız için artık bunlar kısa gelecektir. Bu arpa incilerle bir boy büyüğünü hazırlamıştım. Onları ilave edeceğim. Şöyle daha uzun olanları hemen ilave etmeye başlıyorum.
Şimdi diğer boya geçtiğimiz zaman artık hep aynı şekilde ilerlediğimiz için bir daha birleştirme kısmını ve ortaya çiçeklerini ekleme kısmını göstereceğim sadece size. Sadece boyutlarını hani nasıl geçiş sağladığımı görün diye kesmedim burada. Evet, şimdi bunu yaptıktan sonra diğer dallarımız artık standart. Hep o boyda ilerleyeceğiz orta kısma kadar. Evet. Şimdi bakın. Bunlar beşliydi. Şimdi bunları da altılı şekilde hazırladım. Bunları ilave edeceğim. Karşılıklı olarak yine. Ve daha sonra da şu daha uzun olan dallarımızı yanına ilave edeceğiz. Şimdi ben birazcık ilerleteyim. Daha sonra birleştirme kısmını sizlere göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu iki parçayı birbirine monte edeceğiz. Montajını yapmak için yaptığımız parçayı diğerinin üzerine koydum. Tam böyle dallar eşit, arada boşluk kalmayacak şekilde yerleştirdikten sonra elimle böyle sabitliyorum. Ve bir parça tel kestim arkadaşlar. Biraz uzun bir tel olsun. Şimdi bu telle her iki tarafa doğru çok sıkıca sarmamız gerekiyor.
Şimdi bu teli şöyle aradan ilk etapta kayabilir. Şöyle birkaç kez sabitleyelim aralardan. Daha sonra daha sıkıca geçeceğiz üzerinden. Şimdi ben sadece ikisi birbirine bağlansın diye şöyle kabaca sabitliyorum. Özellikle de şu uç kısımların olduğu yerleri iyice kapatalım arkadaşlar. Şimdi ben bu sarma işlemini videoyu durdurup yapacağım tekrardan. Sadece görmenizi istedim. Yani şimdi bunları üst üste koyup sıkı bir şekilde her iki tarafa da bu uçlar güzelce kaybolana kadar saracağız arkadaşlar. Bu şekilde aksesuarımızı birleştirdik arkadaşlar. Bakın gayet düzgün bir şekilde arka kısmını da göstereyim sizlere. Yerleştirmemizi yaptık. Şimdi şurada bir açıklık kaldı. Bu açıklık kalan kısma ben dal ilave edeceğim. Siz de açık kalan bir yeriniz olursa aralık gördüğünüz yerlere böyle sonradan da dallar ilave edebilirsiniz. Şimdi bunları ilave edip daha sonra şurada yaptığımız çiçekleri, ortaya ilave ettiğimiz çiçekleri ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, gelin tacımız bu şekilde hazır, çiçekli çiçek detaylarıyla. Benim oldukça severek çalıştığım ve beğendiğim bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.